Herkese merhaba arkadaşlar, ben Barış. Bugün yepyeni video hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Steam'deki oyunları, en pahalı Steam'deki oyunları ucuza almanın kolay bir yolunu göstereceğim arkadaşlar. Discord'da açıklama linkini bekleniyorsunuz. İnsancıklar. Herkes bekliyorum. Şu anda kontak ve Steam account kısmı seçenekleri, yani şeyleri, odaları dolu. Yani her şey girildi. Sadece Epic Account, sınırsız Game Pass, Fortnite Impact, Steam 2 kat ve memnun kalanlarla alakalı tam olarak bir şeyler hazırlayamadım. Yani hazır da aslında. Onlar daha sonra gelecek. Şu andaki mevzu Steam'le alakalı. Steam'deki ucuz oyunları nasıl alacaksınız? Bunu göstereceğim. Şimdi asıl meseleye geçiyorum. Buraya yazdım. Kontak kısmını siz okumadan ben buradan okuyorum. Herkese merhabalar. barsshopz Discord Store'a hoş geldiniz. Burada sizin için belirlediğimiz en uygun fiyatlarıyla karşınıza çıkarttığımız oyun hesaplarınız hoşunuza gidecektir. Bu işlemin nasıl işlediğini şu an anlamak için bu yazıyı okuyor olmalısınız. Okumuyorsunuz, ben size okuyorum direkt. Bu kadar pahalı oyunları neden bu kadar ucuz fiyata satılıyor? Bak burada kendimi sorguluyorum. Hemen cevapladım. Türkiye şartlarında bu oyunlara bu kadar para verilmesine gerek yok. Mal mısınız oğlum siz? Mal mısınız? Yani gerçekten diyorum, mal mısınız? Hadi bilmiyorsunuz bu yöntemleri, tamam, bilmeyene saygı duyuyorum ama bilip de böyle bir şeyleri biliyorsun. Bak bu videodan sonra biliyorsun. Hala oyuna gidip 300-400 lira verecek kadar gerizekalı mısın kardeşim? Ha? Bak ben Forza Horizon 5 hesabı kullanmışım. 2 yıldan beri. 2 yıldan beri hesap bende ve tek para ödememişim. Ve yanımdaki gerizekalı 1500 lira para ödüyor. İşte diyor bana kul hakkına giriyorum diyor. Yani ne kul hakkına be, ne kul hakkına gerizekalı, mantık var, mantık. Tamam mı? Mantık var. Kafamı Allah akıl vermiş yani, kul hakkı diyorsun ama kafanı çalıştır oğlum. Kafanı çalıştır. Bir oyuna gidip 600 lira verme. Oyun seni dolandırıyor. Ya kafanı kullan oğlum. Kafanı kullan. Kafanı kullan. Yani çok basit bir şey. Şimdi bak hemen cevaplayalım. Panelde gördüğümüz hesapların özellikleri ne? Yaklaşık bir seneye aşkındır girilmediği, e-mail ve şifre değişikliğinin asla olmadığı görünmektedir. Ki olabilir. Böyle bir şey olabilir. Bununla da alakalı deneyeceğim. Özetleyecek olursak bu hesaplar çok değerli, pahalı. Gerek tek oyunculu gerek çok oyunculu hesapları olarak e-mail ve şifre değiştirilmesi imkansız olan hesaplardır. Ondan dolayı hesap sahibi asla geri dönmüyor. Hesabı alan kişi istediği oyunu istediği kadar oynayabiliyor. Bu sayede bir hesaba gidip oyuna gidip 600 TL'ye vermek yerine 50 TL'ye gidip bütün oyun serilerini almak daha mantıklı. Bunu burada anlatıyorum. Her satılan hesap bir kere satılır. Kesinlikle üst üste ekstra aynı hesap satılmaz. Ha ben bu hesabı bir kere sattım. 10 kişiye satsam 50 lira, oradan 500 lira para. Oh cukka indirdik, tamam mis. Bu da değilim ben. Yani hesap sattıktan sonra aynı hesabı satmıyorum. Elimde 30-50 tane hesap var, Steam hesabı. Çerez oyunları haricinde bunları ayırdım. Word yaptım kendime. Bu hangi hesapta hangi oyunlar var? En pahalı oyunlar. Sıraya dizdim. Ona göre liste çıkartıyorum. Ona göre de buraya yapıştırıyorum. Okey.
Şimdi ben size yeni keşfettiğim güven postlarımızın olmasına rağmen siz beni şimdi diyelim ki yeni keşfettiniz, tamam mı? YouTube'dan yeni keşfettiniz. Tam güvenmekte sorun yaşıyorum diyenler için aşağıda linkten playerup.com sayfasına gidip güvenilir ortak bir aracıyla sipariş oluşturabilirsiniz. Ama tabii ki de mesela Rasta kontu satıldı. Rasta kontu 4 dolara sattım. 4 dolarda şu anda yaklaşık 85 lira, yani 100 liraya yakın para. Daha fazla para ödüyorsun. Ha, tabii güveniyorsanız da bence güvenmemenizde de herhangi bir sıkıntı yok. Yani şu ana kadar o kadar çok fazla satış yaptım. Güvenmemeniz sizin zararınıza olur ama ben güvenemiyorum, PlayerUp'tan yapacağım derseniz o zaman benim için problem yok. Oradan daha fazla parayı ödersin. Siteye gider oranın daha fazla ödediği para. Bana gene 50 lira geçer oradan ama daha fazla para gider. Ama sen gene aracıyla güvenilir bir şekilde, yani kendi aklınca güvenceyle bir siteyle çözersin olayı. Bunda da herhangi bir problem yok. Siteden de yapabilirsin. Sitede güvenli alışveriş yapmak için zaten TC kimlik numaraları falan odur budur her şeyi hallettim ben. Ya ben o kadar bak net konuşuyorum. O kadar dürüst net konuşuyorum ki hiçbir problem olmayacak zaten. Yani işimi her zaman hakkımda yapmaya çalıştığımı buradan anlayabilirsin. Ödeme işlemi şu anda Papara, Innel, Binogames, Steam Item olarak kullanıyorum. Yakın bir zamanda uluslararası olarak kripto, dolar, euro cüzdan numaralı yer alacaktır dedim. Ve şu anda o sitede Payeer.com, yani Payeer.com uluslararası dolar cüzdanı. Yani uluslararası oradan mesela yabancı bir insan, Amerika'da yaşayan bir insan bana buradan buraya para aktarabilir. Bu işlemi de çözdüm. Yani onunla da alakalı. Ben Almanya'da yaşıyorum abi. Euro olarak ödeyeceğim. Tamam, hiçbir sıkıntı yok. Orada da Payeer'i indirirsen Payeer'de bütün para birimleri var. Dolar da var, Euro da var. Aynı mantıkta bana oradan parayı da aktarabilirsin. Yani siteden de o işi halledebilirsin. Hiç problem yok. O işi de çözdük. Bunu da anlatıyorum. Ekstra bu işi yapmak istiyorum. Çeşitli sosyal medya aracılığıyla ticaretlere nasıl ulaşabilirim? Ticaretçi satıyor musun tarzında bir sorularınız da var. Eğer varsa buradan açıklıyorum. Steam account aldığım 5 ana merkezi ve ekstra gelen yerleri bu paket içeriği olarak paketi alan kişilere paylaşırım. Benim gibi Steam account ticareti yapmak rehber paketi sadece 500 lira. Evet, pahalı bir maliyet ama 500 lira da artık bir para değil zaten. Türkiye'de asgari ücret de biliyorsunuz ki artacak para değil. Bu işi yapmak istiyorsan 500 lira bir para veriyorsunuz. Bütün Discord panelleri de oluyor. Yani Discord'lar pek olmuyor. Ya genellikle bu işlem zaten çok insanların böyle bildiği bir siteden olmuyor. Abi siteler zaten güvenlik dışı. Ya aslında sitelerde güvenlik dışı yok. Siteler güvenli de hesaplar şey abi. Yanlış söyledim. Siteler güvenlikli ama sitelerde HTTPS kısmında güvenlik kısmı olmuyor. Yani değişik bir tarz siteler oluyor. Bunlar da normal Chrome aracıyla ya da herhangi bir sunucuyla bulabileceğiniz şeyler değil. Yani daha özel siteler, anladın mı? Özel şeyler yani. Getirisi net olacak mı eğer sorarsanız, yani bu işi yaptığımda ben nasıl olacak falan derseniz, net bir kârı olacak, ben buna 500 lira vereceğim ama kâr edeceğim mi diyorsanız ben 4 dolara sattım hesabımı mesela.
Ben de şu an yaklaşık 30-50 tane Steam account var tabi. Bunları kafamda sınıflandırma, pahalı oyun bulup satıyorum mantığında. Size net kar kazanabileceğiniz tüyoyu vermişim burada. Buraya okuyarak o tüyoyu da alabilirsiniz. Şimdi bak buraya da demişim ki bir zamanlar çömezlik, logo, intro, banner hazırlayıp bir şeyler satmaya çalışıp e-ticaret yapmaya çalışırdım. Sonra oyunları bug bulma anlayışımla para kazandırma uygulamalarında kullanıp 1000 liranın üstünde para kazandım. 1000 liranın üstünde para kazandığımı da 200 liram içeride kaldı. O Allah belasını versin o orman çocuğu. 200 liramı hakkımla yaptığım işime 200 liram vermedi şerefsiz ama uygulamanın anasını belledim. Bu da ayrı bir konu. Ama oradan yaklaşık böyle 800 lira bir para aldım. Onda 2 tane saat aldım. Ekstra da kendime bir tane ceket almıştım. Yani parayı kendi giyim kuşamıma harcadım, öyle diyeyim, tamam mı? Para kazanmamla kendi rekorlarımı kırmaya başlamıştım demiştim. Şimdi bizzat kendi Steam hesaplarını hem TL metodunu hem de dolar mantığında satışa çıkarmaya çalıştım. Bakalım ne olacak tarzında bir paylaşım yaptım. Bak burada abi uğraşıyoruz biz, görüyorsun. Bu hesaplar ben Edirne'deydim. Saat 5'e kadar, saat 12'den 5'e kadar uğraştım ve bir dünya hesap oldum. Çok Assassin's Creed Unity tarzında, yani Assassin's Creed'li hesaplar çıkarmaya çalışıyordum. Bak Rust hesabı bulmuşum. Girmişim oyuna. Gördüğün gibi oyun açılıyor. Hiçbir problem yok. Yani hesapları da deniyorum. Hesaplara giriyor mu girmiyor mu? Oyuna girmekte problem var mı? Yok. Bak seçkin bir tane CSGO hesabı buldum. Bu hesapların arasında var büyük ihtimalle. Yazdığım bir yere olması lazım. Seçkin hesap. Bak seçkin etkin yazıyor. Watch bansızdı bu hesap. Seçkin etkin. Ya böyle abi işimi hakkımla yapıyorum ya. Öyle söyleyeyim yani. Bak burada fotoğraflarda nitro falan olmadığı için ben hepsini küçük kare kare toplamıştım. Bak Bleach buldum, Skyrim buldum, Sniper Ghost Rider buldum. Burada Modern Warfare var. Farklı bir tane Call of Duty Infinite Warfare var. Burada Battlefield 1 vardı. Ve 4 olabilir bu. İşte söylüyor olabilir. Bak burada Doom'u bulmuşum. Burada ne var? FIFA 22. Burada Mortal Kombat 11 ve Among Us var. Fall Guys olması lazım yanında. Don't Starve Together varmış. Red Dead Redemption 2 ve Alan Wake varmış. Bak Steam accounts'ları da buradan yazabilirsiniz. Bak buradan kendi bilgisayardan girdiğim SS alıyorum. Üstüne barsshopz etiketini yapıştırıyorum. İmzamızı Paint'ten olduğu kadar atıyoruz. God of War hesabı bak. Demişim ki Steam God of War hesabı sadece 50 lira, tamam mı? Just 50 Turkish lirası. Okay? Just 50 Turkish lirası. Garanti süresi 1 yıl. 1 yıl içinde hesabın başına gide şey gelirse tut ki hesaba şanssızlık oldu, tamam mı? Yani olması ihtimali yok da işte. Oldu diyelim, tamam mı? Oldu. Bir problem oldu. Hesap gümbürtüye gitti. Abi ben gene oynamak istiyorum. God of War oynamak istiyorum. Ya da ne bileyim God of War fiyatında, o fiyatta ya da o yani ne bileyim Forza 4 var hesabımda. Abi ben God of War değil de Forza istiyorum dersen o aynı hesapta çıkartırım. Yani anladın mı? Bulurum ben hesabı.
Ama büyük ihtimalle bu hesaplar da gitmez büyük ihtimalle. Patlamaz. Yani sana en fazla yani bir yıllık süren var abi, tamam mı? Bir yıllık süren. Bir yıl içinde bu hesap giderse aynı hesabın farklı modelini veririm. Ya da aynı hesabın farklı oyun veririm. Ya da ya veririm yani, anladın mı? Bir yıl içerisinde veririm. Hiçbir problem yok. Bak Forza 4 oynuyor. Forza 4'ün yanında neler varmış? Ark'lar varmış. Ark'lardan bir dünya hesap çıktı bana. Yani hepsini koymadım buraya zaten. Bak Dying Light 2. Şimdi bak, bana inanmayan olabilir burada. Çamur bok atmaya çalışan olabilir. Tipik Türk insanı bunlar yapar bunlar Türk insanı. Bak ayın kaçında atmışım bunu. Bakalım şuna. Ne zaman atmışız? 16 12 16 Aralık. Bugün kaç? 21. Yani neredeyse bir hafta geçmiş. 4 gün oradan 5 gün. Ne oldu? Hesap uçmuş olabilir mi falan diye kafanızda eğer siz yormayın. Bak hesap burada hala. Uçmadı, gördün mü? Hesapta bir problem yok yani. Highlight da var. İstersen biri oyna, istersen ikiyi oyna, istersen diğer oyunları oyna. Tomb Raider falan da var. Call of Duty'ler falan var. Bu ücretsiz de. Hitman 2 var. The Sims 4 var mesela. Bunlar paralı oyunlar var burada. Yani var da var. Bu Rasta kontu gitti. Satıldı yani. Mafya serileri var. Cyberpunk var. FIFA 22'nin yanında Tom Clancy, onları koymamışım. SS'i burada kütüphanede var. Yani Village var. Call of Duty Black Ops var. NBA 2K22 bunu şu anda playup.com'da satışa konuldu. Burada Cyberpunk 2007, bu 300 dolarlık bir hesap. Şu anda satmaya çalışsa dolar fiyatını 105 dolara satılır ama ben bunu yaklaşık kaç paraya koydum? 7 dolara mı ne koydum galiba. Satılır ya. 7 dolar zaten en düşük para birimini koydum. Şu anda en pahalı 15 dolar satılıyordu. 7 dolardan direkt satarız bu hesabı. Cyberpunk 2077, The Witcher 3, Disco Elysium, Dark Souls. Abi bak şimdi ben dolar olarak bu hesabı pahalıya satıyorum. Bir de 50 liraya satıyorum bu hesabı. 50 liraya satıyorum. 50 liraya satıyorum ve sana diyorum garantisi de 1 yıllık diyorum. Tamam mı? Yani 1 yıl içerisinde hesaba eğer bir şey olursa sana yeni hesap vereceğim. Yani vereceğim diyorum. Gerçekten vereceğim. Ama şöyle de yanlış anlamasın. Bir yıl içinde diyelim ki 6 ay durdu, 7 ay durdu. Hesaba bir problem çıktı. Hesap gitti gibi bir şey oldu, tamam mı? Abi ben bir yıl olmadı daha. Daha 4 ay falan var diyorsun. Hesabı istiyorsun, tamam mı? Ve hesabı da verdik. Şansa o hesapta ikinci gün problem çıktı. Üçüncü hesaba da verilir. Yani hesaplarda problem çıkmaz büyük ihtimalle de. Yani ben size de bunu söyleyeyim yani de bir rahatlayın. İçiniz rahatlayın. Ya 50 lira veriyorsun, bir sene rahatsın abi. Bir sene rahatsın.
Biz NBA 2K22 mi aldın? Tamam mı? NBA 2K22 aldın diyelim, tamam mı? Hesaba bir problem oldu. Ya da abi ben bu hesabı, bu oyunu farklı bir hesaptaki şeyle değişmek istiyorum. Bak şimdi düşündüm kafamda. Ben bunu Forza hesabıyla değiştirmek istiyorum abi. Hesabı bir şey olmadı. Ben verebilirim yani, verebilirim. Hiçbir problem yok yani. Hiçbir problem yok. Yani öyle de verilebilir. Takas mantığı da olabilir. Bilmiyorum yani, bakarız abi. Hiçbir problem yok. Ama hesaplar 50 lira yani. Bu kadar ucuz. Neden ucuz olduğunu da şöyle söyleyeyim. Bu hesaplardan takas banları var. Takas banları da Steam'de kırmızı ban olarak geçiyor. Steam'deki kırmızı banları kaldırmak acayip zor bir şey. Dışarıdan bir insan geldiğinde bunun kullanıcı şifresini bilse bile bunun şifresini de Steam Guard'ını açamıyor. Ben kendim bizzat denedim. Olmuyor bu işlem. Çünkü Steam otomatik bir botu var. Takas banlı hesapları direkt şey yapıyor. Kapattırmıyor. Oyunlara rahat bir şekilde böyle girebiliyorsun. Problem yok. Yani God of War'a indir, yükle. Aynı benim Rust'ı indirip girdiğim gibi. Online sunucuları vardı orada bir dünya. Sadece VPN'le bağlanabilirsin. Ya da VPN'siz bağlanabilirsin. VPN'siz oraya bir dünya server çıktı. Rust'ı bilmediğim için oynamadım yani. Sadece oyuna giriyor mu? Serverlar çıktı mı? Çıktı. Ping değerleri var. Kaç tane insan olduğu yazıyor. Tamam, bitti yani. Oyuna girilebiliyor yani. Mantık olarak oyunda bir problem yok. Tamam, aynı şekilde. Ben şimdi God of War'ı buradan indirsem, yüklesem, lap diye açarım bunu. Açarım. Türkçe'ye böyle yaparım. Aynı oynarsın. God of War serisi çekebilirsin. Mesela örnek. Bunların neden bu kadar ucuza satılmasının sebebi bunlar Steam'den CSGO Money gibi yani CSGO itemlarını çok ucuza alınabileceği, yani böyle sitelerden dolayı işte takas sisteminde takas banı yiyor. Takas banı çok fazla yaptığı için, takas banından çok fazla bu hesaplar çok hasar gördüğü için takas banı komple sınırsız yiyor. Ondan sonra hesap gümbürtüye gidiyor. Sadece hesaptaki oyunları oynayabiliyorsun. Yani cüzdanla para birimiyle alakalı bu hesaplarda hiçbir para birimi yok mesela. Bazılarında var, bazılarında kalmış bir şekilde. Yani yok yani bu hesabın bana sizle uğraştırmaz. Bu hesaplarda watch ban yok çünkü. Ha olsa bile zaten watch ban oyununu satmıyorum ben. Yani buradaki oyuna bakıyorum. Bu God of War kaç para şu anda? 360 lira var mıdır buna? Vardır. Vardır. 300 lira belki daha fazladır. Ben burada 50 liraya satıyorum. Al oyna. Yani torrentten gidip indirmene gerek yok. 50 lira ver, indir, oyna işte. Bitti bitti bu kadar, haydi. Videoyu uzattık. 17 dakika 20 dakika olmuş ama size şu anda işinize yarayan bir şey çektim. Dediğim gibi video beğenirseniz iyi olur. Abone olursanız da sevinirim. Sizin için uğraşıyorum. Bunun aynı zamanda beleş bir yöntemini de o alamayan insanlar için göstereceğim. Bak bu iyiliği de yapacağım bak. Ne kadar iyi bir insanım buradan anlayın. Ben buna abi 50 lira para veremiyorum. Küçüğüm ben. Tamam mı? 50 lira olmuyor. Çıkmıyor cüzdanımdan. Yapamıyorum. Bunun kolay bir yolu yok. Yani ben 50 lira para vermeyeyim. Ben bunu Ucuza çözme ihtimalimiz yok mu? Yani ben bir şey yapayım abi. Ben bir şey yapayım. Ucuz alayım bu hesabı. Yok mu? Bak iyi dinle. İyi dinle. Sana özel, sana özel bir saatte, taş çatlasın 2 saatte bir şey isteyeceğim. Onu yapacaksınız. Onunla alakalı o videoyu atacağım. O videoyu izleyeceğim bak. O video senin çok işine yarayacak, tamam mı? İstersen çekiliş de yaparsın sonra hesapları. Hiç fark etmez. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Abone olursanız çok sevinirim. Olun yani. Bak sizin için uğraşıyorum burada.